Evet. Evet. Soyma işlemimiz devam ediyor. Musa abi sağ olsun. Her dakika yanımızdaydı. Böyle. Bundan sonra kaplama işlemlerine geçeceğiz. Komple soyup çürük olan parçalar varsa onları değiştireceğiz. Ondan sonra ya, bu kapak açık kalmış. Kapak, kapatalım toz olmasın. İşi olmuş gerçi de. Evet. Buradan çıkan, içinden çıkan malzemeler, çürük tahtalar. Burayı komple kaldırdık. Buraya yeni iskelet yapacağız. Üzerine marin kontra ile kaplayacağız. Yanları marin kontra ile kaplayacağız. Buralara, kenarları. Ondan sonra epoksiyi kaplama işine geçeceğiz. Hadi hayırlısı. Evet, teknemizin küpeştelerini söküyoruz. Böyle olduğu gibi. Buraya sekiz milim, sekiz santim kayın, kayın küpeşte gelecek. Komple küpeşteyi değiştiriyoruz. Jilet gibi olacak. Evet, dolgu macunu işimiz bitti. Şimdi küpeşteleri sağlamadıktan sonra kaplama işine geçeceğiz. Dolgu macunumuzun parasını da çektik. Bu da bizim marlamız. Kızım. Yat bakalım. Hep yatıyorsun zaten. Evet, buradan böyle devam ediyor. Bu da Ahmet Usta. Ahmet Usta merhaba.
Merhaba, ne yapalım?
Nasıl gidiyor? Memnun musunuz tekneden?
Ha, memnunum.
Peki nasıl olacak? Bitti, son hali güzel olacak mı?
Çok, çok güzel olacak.
Çok güzel olacak. Hadi bakalım.
Ya normal yapıştırmalar var ya, o daha iyi.
O zaman şey, ya zıpara onlardan kullanırım.
O daha iyi.
Onlardan alırım. Yani ben gelirim yaparım bunu. Ama yatırmamız Lazım ya. Ha? Buradan yatırmamız lazım bunu ya. Ha. Şimdi çevireceğiz.
Bak bak.
Ayarlı mı? Ha? Bir de var mı bir de? Vida, küçük vida lazım.
Bunu kaldırsaydık gireceğiz bak.
Evet. Tekneyi ufak ufak toparlamaya başlıyoruz.
Değil mi?
Peştelerini bitirdik. Şimdi demirlerini ölçüyoruz. Ayak yapacağız onlara. Epoksi kaplaması başlanacak. Bunlar çıkartıp temizlenip epoksi kaplamasına geçilecek. Sonuna doğru yaklaştık arkadaşlar. Evet. Aras Kaptan
Yok.
denizlere çıkmaya yavaş yavaş hazırlanıyor. Evet Ahmet Usta. Ne kadar kaldı?
Çok az kaldı.
Çok az kaldı. Az sonra. Evet.
Mı kalsın bakacağım koyacağım.
Evet. Epoksi üzerine astar. Astar üzerine macun. Macun üzerine light macun. Aralarda zımpara, astar, zımpara, astar. Boyaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar.
Götür be.
Evet. Görüyorsunuz.
Evet. Görüyorsunuz. Hasan Görgün geliyor. <laughs> Görüyorsunuz. Evet. Yavaş yavaş finale doğru adım atıyoruz. Bir tarafın astarını çektik. Yukarıdaki bazı yerlere astar çektik. İlk önce epoksi. Yavaş yavaş toparlanıyor teknemiz. İçine döşemeleri burada hazırlanıyor, boyanıyor. Astarımızı vurduk. Burası kalmış, unutulmuş. <laughs> Orayı da boyarız. Evet. Buranın astarı çekilecek. Kahverengi gördüğünüz yerlere astar çekilecek arkadaşlar. Şurası falan. Ondan sonra yavaş yavaş toparlayacağız. Teknemizin boyası, elektrik tesisatı, motoru vesaire derken en sonunda finale doğru adım adım ateş ediyor. Evet. Evet. Yavaş yavaş pütür işlemi.
Eline koluna sağlık.
Çakmak var, çakmak.
Eline koluna sağlık.
Bir şey olmaz.
Güneş vuruyor ya.
Hı hı.
İşte bir hafif güneş gitse daha şeyi çıkacak.
Yavaş yavaş.
İçeride abi o. Araba. Abi içeride araba.
Nereye? Nereye?
Kenara geçelim.
Gri mi vuruyor? Renk olsun.
Yasına bakmadım eller. Bir bakmaya bakmaya.
Ve sudayız. Haha. Sudayız. Artık bundan sonra gelsin balıklar.
Osman aradı beni ya. Bir tekne var dedi. Atıver şunu birader dedi. Aa, arkadaş da öyle diyor zaten.